Arkadaşlar merhaba. yirmi kalibreci dostlarımıza ve Türk avcı alemine hayırlı uğurlu olsun diyorum. İlk test ve ARGE üretimi olan yirmi kalibre ütüleme başlığı benim yapım olarak sınavdan geçti. Test dolumları yaptım. Hepinizin bir sürü istekleri oluyor. Benim kendi işlerim var. Çok yoğun olduğum dönemlerden geçiyorum. Elimden geldiğince hepinizin isteklerine cevap vermeye çalışıyorum. Şimdilik bir tane üretildi. Nasıl olmuş mu? Ne diyorsunuz? Şimdi hayatta her konuda şaşmaz bir hayatın gerçeği vardır ki taklitler daima aslını ve orijinallerini yüceltirler. Benim sizlere yıllardır karşılıksız, açık gönüllülükle her şeyi en ince ayrıntısına kadar başınıza bir kaza bela gelmemesi için verdiğim bilgileri sanki kendisine aitmiş gibi aynı resimleri, ne bileyim kovan kesme aparatından tutun da Gazali yalanlayıp, ne bileyim lastik, terlik, paspas, yakında donlarını da basacaklar. Buna benzer abuk sabuk kişilerin saçma sapan paylaşımlarına da aldırış etmeyip soytarı niyetine gülüp geçin lütfen. Kanalımızı avcı dostlarınıza tanıtarak hem YouTube kanalımıza destek verebilir hem de düşünce fikir yorumlarınızı yazarak çalışmalarımızın daha iyileşmesine katkıda bulunabilir. Sizlerin de akıl mantık dahilindeki her türlü fikirlerinizi olabildiğince dikkate almaya çalışıyor ve olabildiğince arkadaşlarımıza herhangi bir sorunları da dönüş yapmaya da çalışıyorum. Görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızı beklerim.